Oktay bir tane kapıya çay yapsana. Kapıya bir çay yap.
Hadi bir tane getir. Hadi bir tane al da gel.
Getir getir, üç tane getir.
Yok yok. El yapmışsın böyle. Demişim sen. Belki acını sarılamam.
Yok ya, sarıl sarıl ya, bir sarıl ha.
Oh. Vay gözünü yersin. Vay gözünü yersin. Oktay böyle bir çocuk işte.
Eyvallah Oktay abi, sağ ol. Eline sağlık abi. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın.
Benim Oktay Uçar, Oktay Uçar, benim taşımı elli altmış, yok altmış değil ki, yedi, kırk yedi. Sabah, sabah namazına geliyor, sabah namazına geliyor. Allah sabah namazı geliyor, bu da çay götürüyor, balığa yiyor, sabah namazında. Öğle kadar dedi, dedi evet dedi, evet dedi. Ondan sonra da akşam şey, bir de e, akşam üstünde de şey, dedi evet dedi, yani ara sırada şey, e, ben de arada arada bir geleyim. Bir de taşımadığına geleyim. O da bata yıkayım, yıkayım. Ondan sonra da bir de ben tane oğlu var, Efe var. Hala o da o da o da kolay dedi. Bir de ufak kızı var ya, o, o da kolay dedi. Ben bir de daha ileri var. O da Ö B S'de koyuyor, Ö B S'de.
O da dedi, dedi yeri. Arada, arada iki sefer geliyor. Arada iki sefer. Bir de
Pazartesi, Perşembe.
pazarda geliyor. Bir de bir de taşımada geliyor.
Veysel Gümüşçü, Tomurcuk Çay Salonu'nu işletiyorum. Oktay abiyle tanışmamız doksanlı yıllarda oldu. Buralara gelip gidiyordu. Ondan sonra kendisi buralarda işte kendi çocuk gibi olduğu için insanlar dalga geçiyordu. Ondan sonra götürüp kendisini içiriyorlardı. Tabii a- e, aklı yetmediği için o zamanlar öyle yapıyorlardı. Tabii babam da bu durum karşısında Oktay abi yanımıza aldı, çalıştırdı. Yıllarca yanımızda. İşte böyle böyle bu şekil bu şekil Oktay abi geldiği zaman konuşamıyordu. Şimdi maşallah laf yetiştiremiyoruz. Oktay abi tam topluma kazanıldı. Tabii bunda devletimizin de büyük payı var. Özürlülere verdiği haklarla, haklardan dolayı. İşte böyle gün boyu işte bir aradayız. Ondan sonra evine hem yük olmuyor, hem geliyor burada can sıkıntısı gidiyor. Yani Oktay abi bir işçi olarak değil de şuranın bir ortamına tat veren bir insan olarak görüyoruz işte Oktay abiyi. Yani böyle işte uzun yıllarca bir aradayız. Sabahtan akşama özellikle babam mesela dua alıyor. Yani Allah razı olsun senden Orhan abi işte e, ne güzel işte bu insanı topluma kazandırdın, elinden tuttun gibisinden. Tabii insanların çok hoşuna gidiyor. Gelen insanlar da çok seviyor. Yani bir çocuk gibi aynı. Oktay abi zaten çocuk gibi yani melek gibi düşünelim onu. Yani böyle işte.
Korkut Topçu, e, Bitişik'te esnafım, şarküteri işletiyorum ben. E, Oktay abi bizim burada çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir insan. E, burada da sağ olsun çay ocağının sahibi Orhan abi sürekli e, Oktay'ı kendi yanında çalıştırarak istihdam ediyor. E, bizim de sevdiğimiz bir insan, sevdiğimiz bir karakter. E, kendinin e, bu şekilde olmasına rağmen bizimle konuşabilen, bizimle rahat bir şekilde sohbet edebilen, çay istediğimiz zaman hiçbir şekilde bizi kırmadan bize çay getiren, yani buranın Sıtma Pınarı'nın, Tomurcuk Çay Ocağı'nın, işte Bitiş'in, karşı Sıtma Pınar Camii'nin neşe kaynağı bir insan. Herkes de sever, sayar da kendisine gayet de saygı gösterirler. Ee, kimseye art niyetli konuşmadığı gibi tatlı dille de e, konuşabilen bir insan. Seviyoruz Oktay abi. İnşallah da her zaman sürekli burada olduğumuz sürece Oktay abiyle de beraber olacağız. Ee, sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz bir insan Oktay abi.
Ya Allah'tan ben